Alo?
Oo Vikinglim, ne yapıyorsun?
Seda, annem boşandığımızı duyunca atlamış gelmiş.
Kaç yaşında bu çocuk ha? Bunun için mi evliliğini sonlandıracaksın?
Yani sırf benden önce doğmuş olman neyi değiştirir ya da bir başkasının?
Gerçek bu değil Uzer.
Bu kız daha fazla beklemez. Hiç kimse beklemez.
Allah'ım ne kadar güzellik böyle bir Mipa.
Reyhan ben çok düşündüm. Yeniden başlayalım.
Ben aşık olduğum için özür dilemeyeceğim senden.
Daha önemli bir şey var mı?
Sadece bir gün. Beraber açılırız. Baş başa.
Aşk böyle bir şeymiş çünkü. Yakıyormuş, ağlatıyormuş, kör ediyormuş.
Yakar kanka.
Başka hiçbir şey görmüyormuş insanın gözü.
Yeter, yeter.
Tamam, Bana bak, bana bak. İyiyiz.
Dediği falan değilim yeter.
İyi misin peki?
Değilim.
Sen iyi misin?